T V ikide Bunu da Konuşalım da biz bize sohbetlerde bugün muhteşem bir sohbet yapacağız. Kiminle mi yapacağız? Benim canım kahkahalarıyla bence Güzide Kasacı'dan sonra ikinci büyük şöhretliği <laughs> Ayşenil Şamlıoğlu. Ve bu arada benim de eski gelinim olur.
Hah.
Onu da şöyle dipnot geçiyorum. Efendim bizimle birlikte hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
At bir kahkahanı da bir başlayalım neşemizle. <laughs> Bak hemen.
Başım durduk yere.
Ne yapıyorsun? Her şeyler güzel gidiyor mu?
Şahane gidiyor.
Böyle nazarlara falan gelmesin, vurayım buraya.
Hayat, hayatım ben, ben her şeyin şahane gittiğine inanıyorum. Öyle gidiyor. Öyle olmasa da ben öyle olduğuna inanıyorum.
Çünkü bizler hepimiz birer mucizeyiz ve mucize olarak hayatımıza devam ediyoruz.
Evet.
Çünkü nefes alıyoruz, çünkü şükrediyoruz.
Evet.
Çünkü birbirimizi kucaklıyoruz ve bütün seyircilerimizle kucaklıyoruz. O yüzden bizim sohbetlerimiz çok özel zaten.
Hayatım, e, ben hep şey şunu söylüyorum. Yerinden yataktan tek başına kalktın mı? Tek başına yüzünü yıkayıp oturup tek başına kahvaltını yapıp tek başına o evden dışarı çıkabildin mi? Bitti.
Bitti. Bu yola...
Sen dünyanın en mutlu insanısın. Nokta.
Evet, bir de sen ayrıca da bir mutluluk veren insansın. <laughs> Böyle dokunduğu yerde, setlerde, her yerde ara ara dedikodu yapıyorum.
Ya, ya.
Sizin sette <laughs> Ayşenil çalışıyormuş. Ne düşünüyorsun? Hani böyle kaynanalık, kayınvalidelik, baldızlık, maldızlık gibi.
<laughs> Ne oluyor diye. Ne oluyor diye.
Ne, nasıl gidiyor? Sen e, şimdi en son neredeydin?
Ee, ben bu cihana sığmazam.
Ben bu cihanı sığmazam. Nasıl gidiyor? Ekip nasıl?
Ya çok.
Zaten Oktay çok değerli bir oyuncu, çok sevdiğimiz bir oyuncu.
O kadar, o kadar keyifli bir ekibin içindeyiz ki. Bir defa Oktay zaten e, setin aynı zamanda e, prodüktörü de. E, evet.
Ben bunu bilmiyordum. Bugün aa dedim Oktay. Çok sevindim tabii ama yakışır, o çok güzel imzalar atıyor zaten.
Tabii, tabii, tabii. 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 Yani e, Oktay her şeyden önce sette güler yüzü istediği için herkes bu noktada birbiriyle, zaten o tür insanlar yan yana gelmiş.
Evet.
Yani e, nursuz olan biri yok o sette.
Oktay ben de çok nurluyum. Bak bak beni de al sete.
Yani hakikaten o kadar e, güler yüzlü insanlarla birlikteyiz ki e, o da büyük bir keyif veriyor. O zaman çalışmanın tadı çıkıyor. E, çok gencecik çocuklar var ekibin içerisinde. Hepsi birbirinden pırlanta. Hani böyle geleneksel laf var ya, pırlanta. Evet, bu çocuklar pırlanta.
Sen bu sezon mu başladın? Daha önce de var mıydın?
Bu sezon başladı.
Bu sezon. Önüne geldi. Dediler ki ay Oktay aradı seni. Ayşenil atla gel dedi.
<laughs>
Hemen neler düşündün? Neleri tercih ediyorsun aslında bir rolü kendine adapte ederken?
e, ya ben e, genel olarak rolle ben ne kadar buluşuyorum, ne ölçüde nasıl buluşuyorum, e, hiç şüphesiz öncelikle ona bakıyorum. Sonra e, elbette kadroda kimler var, bunu kim yönetiyor, hangi şirket yapıyor, artı e, totalinde bu öykü nedir? Yani hepsini birden taramadan olmaz. Karadeniz kadını hiç oynamamıştım.
Hmm.
Hiç ama. Ya zaten Oktay'ın oradaki varlığı benim için yetti, tamam. Yani o bir, elde var bir e, ve bu bir Karadenizli teyze olduğu zaman memnuniyetle, yani çünkü o bunca yıl sonra ilk defa benim de bir başka kendi adıma oyunculuk serüvenim adına bir meydan okuma biçimi oluyor. Hiç yapmadığım bir şey yapacağım.
Ben böyle böyle bir karakter alıştığım için işte e, her zaman sözünü dinletir, şey yapar falan. Böyle kendimi bir Karadeniz kimliğinde mesela bir anda düşünemedim. Bazen öyle bir şeyler geliyor, diyorum ki ya bir dur ya, olur muydu? Aslında oyuncuyuz ve ben senin muhteşem oynadığını da görüyorum. Şimdi bu karakter seçimlerinde mesela birçok oyuncu arkadaşımız var. Bazen yanlışlara düşüyorlar. Onlara neler tavsiye ederse onların bir hocası olarak.
İnsan kendi hücresini, kendi dokusunu, kendi e, duruşunu, kendi oyunculuğunun e, varoluşunu çok iyi yakından tanır. Eğer orada bir uzlaşmazlık görüyorsa rolle kendisi arasında, bence katiyen o role soyunmamalı. Ee, her rolü oynarız, hiç şüphesiz oynarız. Ama oynarken ben onun içerisinde mutlu olur muyum? En önemli şey o. Eğer ben mutlu olmuyorsam ve onu var etmekten, onu o, o kadını giymekten coşkuya kapılmıyorsam, o zaman hata yaptım demektir. Çünkü en dramatik rolü oynarken bile onun içerisinde ayrı bir hazın ve coşkunun durduğunu biliyoruz hepimiz. E şimdi o hazza ve coşkuya sahip olmadığım bir rolle niye bütünleşmeye çalışayım? Yoksa hepsini oynarım hiç şüphesiz. Yani buna çok özen göstermek lazım. Yani sırf tamam bu, bu iş uzun sürecektir, ee, onu düşüneyim, böyle hesaplara gerek yok.
Duygusal tatmin olacaktır falan diye girmiyorsun.
Aa yok yok, aha yok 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 giymem.
Peki e, oyunculuk çok büyük bir aşk. Yani biz onu ne olursa olsun hayatımızdan çıkaramıyoruz. Ben işte yıllarca gittim, dolandım, dolandım, durdum ama tabii çok güzel bir dolanmaydı. İki tane çocuğumla geldim. Ama e, o oyunculuk içimdeki o şeyi bir türlü durduramadım.
Tabii.
Dedim ki ben gidiyorum ve bunu yapacağım diye.
Tabii.
Bu aşkı kaybedip, yani bir rol geldi, mecbur kaldın, o aşkı kaybettin. Sen kendini nasıl motive edersin? Bunu neden soruyorum? Hayatımızın içinde o kadar çok şey oluyor ki hepimiz düşüyoruz. Oyuncu olsak da olmasak da. Acaba kendimizi nasıl motive edebiliriz? Mutsuz olduğumuz ya da üzgün olduğumuz zamanlarda sen yeniden kendini nasıl kalkındırıyorsun?
Ya ben hani o geleneksel şeyler vardır ya, e, eğer en karanlık dönemimde ve en her türlü e, Duygumun yerle yeksan olduğu bir süreçten geçiyorsam, çok dikkat ettiğim şey, bir defa sabahleyin kalktığımda ilk hareket. Aynaya bakıyorum, aynada gördüğüm görüntü tabii böyle bir şey. Ona bakıp böyle yapıyorum. Canım, ben seni çok seviyorum. Hadi benim güzelim. Hadi benim canım. Gül bakayım bana. Bir gül bakayım. Ay sen çok güzelsin. Ay hadi bakalım.
Deyip hep
Yaparsın, başarırsın, yürü. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hepsini halledersin diyorum. İlk bir defa yataktan kalktığımda bununla başlıyorum. Ve şuna çok inanıyorum. Kapıdan nasıl çıkıyorsanız, hangi ruh haliyle işe gittiğinde de ya da nereye, her nereye gidersen git. Orada gün boyu onu taşıyabiliyorsun. Ha eve gelip kapıyı kapattıktan sonra hani çok oynanınca böyle ha kolu bacağı çözülüveren bebekler vardır ya, öyle çözülüp kalıp ve oluveriyorum yani.
bağıra bağıra ağla.
Ama o aşamaya kadar ben kendimi başka bir boyuta alıp o boyutta gitmek zorundayım. Nokta. Bizim işimizin esası bu.
Aslında hayatta nefes almamızın esası bu.
Evet, evet.
Kendimizi çok sevmek, kendimizi sımsıkı kucaklamak.
Ya be, ya be, ya be, benim acıyor işte canım. Allah Allah, canım acıyor. Kendime şefkat göstermeliyim. Yani çok çok büyük bir yanlışın içinde olabilirim. Başıma geleni çok hak etmiş olabilirim.
Her şey bir kere zaten insana mahsus.
Ya yani her ne olursa olsun. Ya ben kendime önce, ben kendime şefkat göstereceğim. Başkasından beklemek değil. Kendimi ben onaracağım. Gelin de beni onarın, ben çok yardım edeyim. Kimse seni gelip onarmaz. Sen yapacaksın bütün onları. E o zaman kendini, e, kendinle baş başa olduğunda her türlü onarımını yapabilecek güçte olduğun bilgisiyle var olmak zorundasın. Çünkü sende olağanüstü bir güç var. Sen o gücü kullanmazsan o orada böyle kenarda durup bekliyor. Senin dönüp de bir gün el atmanı. Bu bilgi sende durarak hayatın içindesin. İçinde olmalısın. Eğer bu bilgiyle oradaysan o zaman her ne olursa olsun kendi etrafını çok rahat çevirip hiçbir dışarıdan herhangi bir etkinin ya da kendi içinden de herhangi bir etkinin dışarı çıkmasını engelleyecek bir Balonun, baloncuğun diyeyim, görünmez bir e, kalkanın içerisine alma gücü sende duruyor.
Hepimiz çok yerlerde sürünebiliriz, yerlere düşer kalkarız, diplere vurabiliriz ki biz bunları hepimiz yaşadık.
Kesinlikle. Aa,
Yani şu andakilerle ya sen ne konuşuyorsun, senin keyfin yerinde, senin rahat, hayır.
öyle değil mi?
Gerçekten hepimiz tırnaklarımızı kazıyarak çalıştık.
Tabii, tabii.
Sadece biz vazgeçmemeyi bildik. Sadece her şeye güzel bakmaya çalıştık.
Aa, hiç pes edemem.
Dibe vursak bile. E, bu çok güzel bir şey.
Aa.
Kırılma noktan oldu mu hiç bazı şeylerde?
Olmaz mı?
Ya yani of diye çöktüğün.
O hayatım olmaz mı? Yani e, özellikle senin başa çıkamayacağın, yani bunun en en serti nedir? Bir kaybının olduğu an. E şimdi yani orada o senin artık kontrolünde değil. O bitti. Tamam gidiyor. Gitmeye karar verdi ve gidecek o çok sevdiğin insan. E o gittiği zaman sen bir an tabii kırılıyorsun, çöküyorsun, bitiyor. O bir kırılma noktası. Ama onun dışında hiçbir şey bende bir kırılma noktası yaratmaz. İzin vermiyorum çünkü.
Evet, çok güzel bir şey. Hayatta her şey aslında biz izin verdiğimiz sürece hayatımızın içerisine giriyor. Bir şekilde biz ona kendimiz ve izin veriyoruz ve o zaman kötüyü de, iyiyi de, mutluluğu da, mutsuzluğu da. Bunların peşinde koşturmak değil. Kalbimizle inanıp izin vermek, güzel bakmak, güzel görmek. Ben dedikoduyu sevmem, senin de sevmediğini biliyorum.
Hiç sevmem.
Birbirleri hakkında gıya, gıy, gıybet yapmak her zaman için sana tersine dönüyor. O yüzden tanıdığım en pozitif insanlardan biri bizim camiada.
Küçüktüm, babam hep, yani hep hatırladığım şey babamdan. İnsanın beyni elektrik dalgaları yol. Şimdi bana öyle anlatıyor tabii. O dalgalar gider karşındaki, karşısındaki insana çarpar, tekrar sana geri döner. Şimdi sen eğer kötü düşünürsen kötü dalgalar gider. <laughs> Şimdi çocuğa böyle anlatıyor tabii. O insana çarpar ama sana iki misli kötülük gelir. Eğer iyi dalga, güzel dalgalar, o, o zaman sana iki misli güzellik gelir. Şimdi küçücük ya, ha, hiç o zaman kötü dalga yollama. Ha hiç, tamam hep güzel dalga yollayacağım. Güzel dur, <laughs> güzel şey. Yani küçücük halinle güzel dalga yollayayım ben. Nasıl yapacağım? Çok güzel düşüneceğim, ona güzel dalga yollayacağım. Şimdi bu noktada kendini böyle böyle yaşamın içerisinde yol aldığın zaman bir süre sonra tabii erişkin olduğunda öğreniyorsun o nedir, onun esası nedir? Küçücük bir çocuğa göre indirgeyip onun anlayacağı şekilde bana anlatılmış ama iyi ki anlattı. İyi ki Allah rahmet eylesin, nurlar içinde yatsın. O, o neden nedir ki ben yaşamın içerisinde her zaman ama her zaman İyi dalga yollayacağım diyorum.
E, Hepimiz iyi dalgalar yolluyoruz.
<laughs> Güzel dalga.
Biz de, sizden de bize şimdi iyi dalgalar geliyor. Biz böyle coşuyoruz, sohbet ediyoruz.
Evet.
Bizden de size güzel dalgalar geliyor. Her şey mucizelerle gidiyor çünkü.
Kesinlikle.
Peki.